Herkese merhaba. Bu videoda kısaca ama tüm detaylarıyla bu güzel arabayı anlatmaya çalışacağım. Bugün Otoguru'daki konuğum e, iki bin yirmi model Volvo V altmış Cross Country. Hadi bir bakalım şuna. Evet, öncelikle tabii aracın dış tasarımını da size biraz anlatmak istiyorum. Volvo her zamanki Cross Country ailesini bunu da dahil etmiş. V altmış oldukça iri bir araç. Ee, yanılmıyorsam dört metre seksen santimin üzerinde gel-, kocaman bir araç. Gerçek bir aile otomobili. Dış çizgileri Volvo'nun klasik kaslı çizgilerine sahip. Arkasındaki bu stoplar Volvo'nun, e, birkaç nesildir kullandığı karakteristik stop lambaları. Elektrikli bir bagaj kapağımız var. En güzel tarafı oldukça hızlı açılıyor. Bagajımız beş yüz yetmiş litrenin üzerinde kocaman bir bagaj var. Buradaki pandizotun en güzel özelliği ise, e, böyle çift kademeli olarak yukarıda kullanılabilmesi. Gerçekten oldukça büyük bir bagajı var. Bagajın burada enteresan detaylar var. Onları da göstermek istiyorum. Şöyle bunu koyarsam. Burada bir kapağımız var. Gizli kalmış. Bunu kaldırdığınız zaman buraya, e, biliyorsunuz böyle alışverişlerinizi ya da bagajda yuvarlanmasını istemediğiniz her şeyi lastikler ve kancalar vasıtasıyla buraya sabitleyebiliyorsunuz. Bunlar Volvo'nun fonksiyonel özellikleri, gerçekten çok hoş. Bagaj hem düğmeyle hem de bir ayak hareketiyle kapanabiliyor. E, isterseniz hemen biraz iç dizayna da bakalım. E, iç mekan cam tavanın da etkisiyle çok ferah. E, tüm her tarafta yumuşak malzemeler, kol dayanaklarında, her tarafında elinizin değdiği yerde premium malzemeler var açıkçası. Arka koltukta havalandırma menfezi var. Havalandırma menfezi olduğu gibi arka koltuklarımız da ısıtmalı. Buradan ısıtma derecelerini ayarlayabiliyoruz. Ayrıca, e, buradan üfleme hızına da müdahale edebiliyoruz. Bundan önceki versiyonlarda, e, bu yoktu. Bu sonradan gelmiş. Çok güzel yapmışlar. Arka koltukların delikli yapısı tabii ısıtmalı koltukları bize hatırlatıyor. E, hem sade, yani bakıyorsunuz file gözler var. Hem sade hem de çok fonksiyonel, e, pek çok özellik var. Cam tavanımız ise, e, açılabilir bir cam tavan. Ve aracın içine zaten bej, e, ve beyaza yakın bej koltuklar zaten çok ferah. Ama cam tavanda ayrıca harika bir, e, ferahlık vermiş açıkçası. Bir Volvo klasiği, e, B sütununda arkaya doğru havalandırma çıkışları var. E, buradaki havalandırma çıkışlarının yanında. E, diz ve baş mesafesine gelirsek, e, şöyle göstermek istiyorum. E, koltuk bana göre ayarlı. Boyum biliyorsunuz bir seksen beş, diz mesafesi oldukça yeterli. Baş mesafesi de oldukça yeterli. Yalnız ortada oldukça iri, aracın tabii dört çeker özelliğinden dolayı oldukça iri bir şaft tüneli var.
beş kişinin seyahat etmesi için biraz sıkıntılı. Yani arkada iki kişi çok konforlu hareket edebilir. Çok güzel bir kol dayamamız var. Kol dayamamızda e, olmazsa olmaz tabii bardaklıklarımız ve burada da bir tane gözümüz mevcut. E, burada da yine bazı eşyalarınızı koyabileceğiniz küçük bir bölüm var. En güzel özelliklerden biri Volvo'nun burada kayak gibi uzun malzemelerinizi geçirebilmeniz için bagaja ulaşan e, bir kapak da mevcut. Ayrıca tabii e, bir Harman Kardon ses sistemi var araçta. Ona ait e, kolonları yine tavanda görmek mümkün. Kapılarda zaten görebiliyoruz. Şöyle göstermeye çalışayım. E, şimdi ön tarafa bakarsak neler görebiliyoruz? Hemen onu da göstereyim. Ee, burada kör nokta uyarıcı sistemin işaretlerini görebiliyoruz. Buradan baktığımızda ne görüyoruz? Ee, koltuklarımız hem baldır destekli özel koltuklar hem de elektrik kontrollü ve tabii ki hafızalı olarak yapılmış. Harman Kardon ses sisteminin hoparlörünün bir kısmı burada, bir kısmı burada önde. Dört cam elektriğimiz var, elektrik kontrollü aynalarımız var. Tabii olmazsa olmaz ama tabii esas şenlik e, burada başlıyor açıkçası. E, şöyle göstermeye çalışayım. Aracı çalıştırmak çok enteresan. Bu fren pedalına bastıktan sonra burada oldukça şık e, bir buton var. Bu butona basmak yerine şöyle tatlı bir hareket yaparak aracı çalıştırıyoruz. Evet, araç çalışırken ki görüntüler de ayrıca çok hoş. Ee, neler görüyoruz buradan? Ee, onları detaylı göstereceğim. Fakat şuradan size öncelikle daha gölge bir yere çekeyim. Bu aracı öyle devam edeyim. Cam tavanımızı böyle elektrik kontrollü olarak perdesini kapatabiliyoruz. Aracımızda tabii hayalet ekran var. Ee, ortada oldukça büyük bir multimedya ekranı var. Dikine yerleştirilmiş. Sağda iki tarafta multimedyanın sağında ve solunda e, çok kaliteli malzemelerden yapılmış hava menfezleri var. Ee, burada bakıyoruz nelerimiz var. Dörtlülerimiz, arka ve ön cam rezistanslarımız ya da ön cam buğu çözücü sistemimiz. Ee, burada fiziksel tuşlarla e, volüm düğmesi şöyle gösteriyorum. Yani ben bunu çevirince oradan volüm düğmesi de oynuyor. Bu tabii çok güzel bir özellik. E, orta konsolda neyimiz var derseniz drive modlarımızı seçebildiğimiz bir buton var. Yani ben bunu çevirdiğim zaman buradan drive modlarımızı seçebiliyoruz. E, elektrik kontrollü bir el frenimiz var. Ayrıca auto hold fonksiyonumuz da var. Bardaklıkların yanında burada bir e, kolçağımız var ve bu kolçak oldukça rahat konumda yerleştirilmiş. Yine bu tarafta havalandırma menfezlerimiz var. E, ve direksiyonumuza gelirsek, direksiyon üzerindeki butonlar dokunmatik olarak seçilmişler. Sadece merkezdeki butonlar fonksiyonel. E, ses kontrol ve menüler arası geçiş butonlarımız şöyle gösteriyorum var. Buradan bilgisayarlar çıkıyor.
Buradan değişik değişik e, şeylere, menülere erişebiliyoruz. Şimdi gelirsek ekrana. E, ekranımızda bir home tuşu var. Home tuşuna bakıyorsunuz, yatay bölüm ben yerleştirin. Evet, home tuşuna bastığımız zaman bir e, menü çıkıyor, ana menü çıkıyor. Burada radyoyu, Bluetooth bağlantılarını, işte ses deneyimi, Harman Kardon sistemini, mesajları, araç durumunu, sürüş performansı gibi pek çok şeye buradan ulaşabiliyoruz. Ayrıca e, klima kontrollerini de buradan seyredebiliyoruz neler olduğunu. Hem dijital olarak ulaşabiliyoruz. Bakın koltuk ısıtma ve direksiyon ısıtma menülerine de buradan kolayca erişebiliyoruz. Yukarı baktığımızda IntelliSafe denen e, Volvo'nun bir, bir takım e, sensörlerin yerleştirildiği bir kutu görüyoruz burada. Burada çerçevesiz elektrik kontrollü kendinden kararan bir ayna görüyoruz. Onun dışında e, aracın her yerinde tabii airbagler var. Netice itibariyle bir Volvo. E, çift renkli e, çok hoş malzemeden deri direksiyon e, gerçekten göz dolduruyor. Onun dışında e, buradaki alüminyum detaylar, burada gri renkte, gri beyaz ekru renkte seçilmiş e, ahşap malzemeler aracın premium algısında oldukça yukarı taşıyor. E, araçta bir şerit takip asistanı e, var mı? Şimdi onu sahibine soracağım açıkçası. Biraz ondan yardım almam gerekebilir. Şuradan tabii e, araç durumuyla ilgili nelerimiz var? Bakıyorsunuz aracın durumu, yağ seviyesini gösteriyor. Lastik basıncının normal olduğunu, servis zamanının ne zaman geleceğini gösteren bir takım çok güzel e, şeyler var, hizmetler var. Ayrıca e, görüyorsunuz burada iki boyutlu veya üç boyutlu gösteren bir navigasyon sistemi var. E, buradan kullanma kılavuzu, profil, e, sürücü profillerini seçebiliyoruz. Tabi bakıyorsunuz yine buradan ayarlar menüsüne girersek My Car, işte burada sürücü ekranı, IntelliSafe, bireysel sürüş modları, aynalar, kolay girişle ilgili pek çok detayı e, buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca ses sistemi ile ilgili işte bir equalizer sistemi var. Oradan geri gidiyorsunuz. E, ilk defa kullanıyorum ama görüldüğü üzere çok kullanıcı dostu bir arayüzü var. Aracın ses dengesini de böyle gösteriyor. E, gerçekten çok hoş bir arayüzü var. İlk defa kullanmama rağmen e, çok da zorlanmıyorum. Tabii sistem ayarları da bayağı değişik ayarlar var. Fabrika ayarları, sistem bilgileri. İşte burada A, A, sistem üzerindeki e, kalan hafızadan tutun da pek çok değişik özellik var. Kollarımızda neler var? Burada otomatik yanan farlarımız var. Farlar gerçekten e, tamamen L E D yapıda olduğu için gece aydınlatmasına dün akşam bakma fırsatım oldu. Oldukça etkileyici farları var. Burada e, Yine e, silecek kontrolleri var. Enteresandır. Yani bu pakette, bu donanımda bir araçta bile bir e, otomatik silecek yok. Nedenini bilmiyoruz. E, onun dışında e, araçta e, bir cruise kontrol var mı? Var. Cruise kontrolümüz var. Fakat adaptif değil. Enteresan şekilde. Tabii bunların nedeni nedir bilmiyorum. Ama onun dışında e, aracın içindeki malzemenin kalitesi, premiumluğu e, gerçekten dikkat çekiyor. İsterseniz bu küçük detaylardan sonra size bir de motoru göstereyim ve ondan sonra minik bir sürüş yapalım. Ve kaputun altında ne görüyoruz diye bakarsak e, bir kere birinci detay aracın premium bir araç olduğunu bence gösteren en önemli şeylerden biri. E, araçlar iki tane amortisör pistonla kalkmış vaziyette, bir çubuk yok. E, bu ünitede ne var? dört silindirli, yok beş silindir mi dört silindir mi bu dersimi çalışmadım. Eğer biliyorsanız lütfen yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ama emin değilim. Sadece iki litre olduğunu biliyorum. Çok hazırlıksız bir çekim yapıyorum. Burada çok yakın dostum var. Kendisi kameraya görünmek istemedi. Burada kısa bir birliktelik yaşıyoruz. O yüzden araçta çok detaylı bir ders çalışma imkanım olmadı. iki litrelik turbo bir ünite var. iki yüz elli bir beygirlik bir makine var burada. Bir de aracın en önemli özelliklerinden biri bu araç mild hybrid bir, mild hybrid bir araç. Ee, oldukça sessiz ve sakin çalışıyor. Titreşimsiz diyebilirim. Burada görüyorsunuz e, değişik bir elektrik kabloları geliyor. Bu tam sanırım hibrit sistemi ile ilgili. E, aracın bataryalarının nerede olduğunu da ben bilmiyorum açıkçası. Bilen varsa lütfen e, yazsınlar. Büyük ihtimalle aracın arka koltuğunun alt kısmına yerleştirilmişlerdir diye düşünüyorum. Dışarıdan bakarsak kaçırmayalım. E, iki yüz otuz beş kırk beş on dokuzluk lastiklerle gelmiş. E, bunlar elmas kesim çok şık jantlar var üzerinde. Ve üzerinde sanırım kontinental lastiklerde e, aracın fabrikasyon lastikleri. E, bu araçla ilgili tabii söylenmesi gereken enteresan bir özellik daha var. E, pek çok e, modern araçta kullanılmayan yaprak yay sistemleri bu araçta tekrar kullanılmış. Bunun sebebi de aracın ağırlığının azaltılması olduğu söyleniyor. Arka taraftan baktığımızda bu egzoz çıkışları, gerçek egzoz çıkışları, biraz da şöyle hep beraber alta bakmak istiyorum. Görüldüğü üzere size bahsettiğim yaprak yay sistemleri de burada var. Yani anlayacağınız bu araçta helezon yaylar mevcut değil. E, dolayısıyla bagajdaki e, genişlik, ferahlık hissi de oradan kaynaklanıyor. Çünkü o kuleler e, araçta yok. Şimdi küçük bir sürüş yapalım isterseniz. Ben de çok merak ediyorum ve videoyu sonlandıralım. Eksik kalan çok şey vardır mutlaka. Lütfen merak ettiklerinizi, eksik kalanları aşağıda yorum olarak yazarsanız bu aracın olmazsa daha detaylı bir videosunu çekeriz. Şimdi bir sürüşe geçelim. Evet, şimdi kısa bir sürüş yapalım.
E, vites koluna iki kere çekince D'ye geliyor. Herhangi bir şekilde elektrikli el freni bırakmama gerek yok. Sistem otomatik olarak çalışıyor. Yine geri vitese gitmek için iki kere vites topuzunu itince de geri gidiyor. Araçta tabii söylemeyi unuttum. üç yüz altmış derece bir kamera sistemi var. E, aynaların altında da kameralar var sanırım. E, Utku varsa söyleyebilirsin. Varmış. Var mı abi?
Var.
Tamam. Teşekkür ederim. E, şimdi ilk etapta bir küçük tur atmak için burada mesela bozuk enteresan bir yola geldik. E, aracın e, sönümlemeleri ilginç. Şimdi bir de yolda merak ediyorum açıkçası. Mesela şurada bir kasisten geçersek nasıl hissettirecek? on dokuz inç jantlar tabii böyle araçlarda yol tutuşu arttırırken e, biraz da riskli oluyor açıkçası konfor anlamında. Ama görüldüğü üzere son dönemdeki bütün araçlarda bu ebatlarda lastik jant kullanılıyor ve onu bir şekilde optimize ediyorlar. E, Utku gene sana sorabilirim arada. Sen bana sesli cevap verebilirsin. E, ben gene buradan tekrar ederim verdiğin cevabı. E, genel anlamda şehir içinde veya bozuk yollarda konforla ilgili bir şikayetin var mı abi?
Yok yok gayet.
Gayet memnunsun. Okey. Şimdi buradan şöyle bir gideyim. Burası dar, güzel bir yer. Bu arada e, neredeyiz? Şirince tarafında, daha doğrusu Selçuk tarafında bir yerlerdeyim. Şu an arkadaşlarla burada kısa bir süre için bir araya geldik. Yoksa daha iyi bir hazırlık yapardım. Tabii gaz pedalına dokunamıyorum bile. E, şu an itibariyle önümde bir minibüs var. Şunu geçersem geçebilir miyim? Geçerim. Oo, evet. Şimdi gaz tepkileri tabii oldukça doyurucu. iki yüz elli beygirlik bir araç. E, dört yüz Newton metrenin üzerinde torku vardı galiba. Utku, hatırlıyor musun hiç rakam?
Ee,
Yok, hatırlamıyorsan önemli değil. Bakarız gene. Ama oldukça tork hissettiriyor gaz pedalını. Şimdi korkmayın, bir hafif yükleneyim şurada diyorum. Oo, gerçekten kükreme sesiyle beraber. Sesi de bu arada çok güzel. Anında seksen kilometre hıza, e, ulaşmış olduk. Direksiyonla ilgili şunu söyleyebilirim. Bu tonajda bir araç. Bu araç aşağı yukarı bin altı yüz kiloluk diye bir hatırlıyorum. E, bu tonajda bir araç için oldukça hisli bir direksiyonu var. Gaz pedalının verdiği tepkiler çok keyifli. Bakın turbo devreye girer girmez böyle uçuşu hissediyorsunuz. Gerçekten iki yüz elli beygiri sonuna kadar veriyor. Şanzımanla ilgili bir bilgim yok. Tam otomatik olduğunu düşünüyorum. Ama kaç vitesli Utku, hiçbir fikrim var mı? altı ileri sekiz ileri manuel kullandığın zaman hiç bakmadan değil mi? Bakacağım. Okey abi. Şimdi buradan tabii dönecek bir yer bulmam lazım. Şu virajda birazcık bakalım Haldex dört çeker sistemimiz devreye giriyor mu? Korkmayınız lütfen. Şöyle bir hop, karşıdan araba geleceği tuttu.
Of, of, of. Yani yüz kilometreyi böyle saniyeler içinde görüyorsun. Fren dozajlaması çok başarılı. En ufak bir şey sağlamıyor. Yani böyle arada arka taraf kopacak, ön taraf kayacak gibi bir his hiç gelmiyor. Oldukça da virajlı, keyifli bir yolmuş. Etrafımızda hep üzüm bağları var. Genelde bahçeler var. Gerçekten çok enteresan. Ama özellikle gaz tepkisi, e, sanki araç bir station wagon değil, işte yükseltilmiş bir araç değil de oldukça spor karakterli bir araba gibi atak bir ara, sürüş zevki var. Dinamikler enteresan. Tabii koltukların yanal desteklerinden de bahsetmek zorundayım. O demin viraja girdiğimizde dikkatimi çekti. Koltuklar insanı böyle avucunun içine alır gibi gerçekten çok başarılı şekilde destekliyor. Baldır desteği benim gibi uzun sürücüler için uzun yolda da oldukça keyifli. Şu sağda durabilirsem buradan aracı döndürmeyi deneyeceğim açıkçası. İnanılmazdı. Yani şey çok enteresan, gaz tepkileri. Ee, kullanışı ile ilgili şunu söyleyebilirim. Ben ilk defa oturdum. Daha önce de hiç e, bu aracın direksiyonuna oturmadım. Fakat öyle başarılı bir tasarım var ki insan çok çabuk adapte oluyor. Mesela bazı araçlarda e, şeyi yaşarsınız. Yani oturursunuz ve çok ciddi bir yabancılık çekersiniz birkaç kilometre diyeyim e, bizim için. E, fakat bu araç da enteresandır. Mesela az önce ilk defa oturdum direksiyona. Of, bu arada tabii etraftaki sistemler de çok başarılı çalışıyor. Hiçbir yabancılık çekmedim. Bu arada sanırım e, aracımızda tabela okuma sistemi var. E, mild hibrit'in ara ara devreye girdiğini ben hiç hissetmedim açıkçası. Ama motor o kadar kuvvetli ki e, yani bir hibritten alınan desteği fark edecek bir durumunuz yok. Kör nokta uyarıcı sistemlerimiz var. Bu A D A S dediğimiz e, on ikili bir e, biliyorsunuz son dönemde araçlarda işte adaptif cruise kontrol gibi bir takım paketler var. Enteresan şekilde bu donanımda, bu seviyede bir araçta neden bilmiyorum adaptif cruise kontrol default olarak gelmemiş. Fakat e, küçük bir araştırmadan sonra şeyi öğrendik. Esasında tüm sensörleri ve altyapı hazırlığı araçta mevcut. E, anladığım kadarıyla serviste bir yazılımla aktive edilebiliyor. E, tabii ki bu araçta böyle şeyler yoktur diye bir şey benim aklıma gelmemişti. Hatta sevgili Utku'yla da bu konuda dün akşam muhabbet ederken ben dedim vardır kesinlikle. Sonra akşam birazcık araştırma yaptım. Hakikaten yokmuş. Fakat aktive edilebiliyormuş. Şimdi tekrar sürüşe dönersek, e, oldukça dediğim gibi ağır bir araçtayız. bin altı yüz kilo. Gerektiğinde dört çeker olan bir sistem var. O çok başarılı. Neredeyse bir S U V arazi aracı kadar başarılı. Videolarını inceleyebilirsiniz. E, ona rağmen ne yürür mekanikten ne de yoldan, e, doğru düzgün ses almadığını söyleyebilirim. Zaten Volvo imalat kalitesinde bu seviyede de içeride herhangi bir trim sesini ben duymadım açıkçası.
Yine dinliyorum. Oraya buraya dokunuyorum. Yumuşak malzemeler, daha doğrusu kontrollü yumuşak. Bunlar Volvo'ya has, daha doğrusu bu tür araçlara has özel malzemeler kullanılmış. Hem yumuşak fakat sert karakterli görünüyor. Onun dışında elinizin temas ettiği her yerde en yüksek kalite, en iyi deriler, en güzel alüminyumlar, yüksek kaliteli malzemeler kullanılmış. Tabii bu sürücüye premium hissini e, oldukça devamlı onaylıyor. Yani diyor ki bu araç premium, bu araç premium, o his sürekli kullanırken geliyor. Bu arada ön koltuklarımız e, elektrik kontrollü ikisi de. Sürücü koltuğumuz elektrik kontrollü olmasının yanında hafızalı. Aa pardon, yolcu koltuğumuz da hafızalıymış. Bu harika bir şey. E, ayrıca bu koltuklar ısıtmalı ve ayrıca soğutmalı. Bilmiyorum bir şey de artık masaj falan da var mı abi? Ha, masaj yok da o kadarı da olmasın. E, dediğim gibi tavanımız e, bir cam tavanımız var. Elektrikli bir stor perdesi var. Ayrıca cam tavanımız açılabiliyor diye biliyorum. Doğru mudur Utku?
Doğrudur.
Tamam abi. Cam tavanımız açılıyor. E, tabii cam tavan e, bu tür araçlarda zaten ferah bir araç. E, müthiş bir ferahlık, ferahlık hissi veriyor açıkçası. Onun dışında Harman Kardon ses sistemini deneme fırsatım olmadı ama buradan kolonların sayısını sayamıyorum. Her tarafta kolonlar var. Hatta arkada tavanda bile ses sistemiyle ilgili çıkışlar var. Oldukça tatminkar olduğunu düşünüyorum. Memnun musunuz ses sisteminden abi? Gayet iyi. E, araçta hem Android hem de Apple CarPlay bağlantısı yapılabiliyor. Android Auto da yap ve Apple CarPlay bağlantıları kablo ile yapılabiliyor.
Kablo, kablolar.
E, zaten son dönemde yeni yeni daha kablosuz bağlantılar çıkıyor. Ön konsol, ön konsolda ayrıca bir kablosuz şarj istasyonumuz mevcut. Ee, onun dışında bardaklıklarımız var. Tekrar ediyorum bunları. Fakat bu dik konumlandırılmış e, ekran benim için çok güzel. Çözünürlüğü çok güzel. Ayrıca tepkileri de çok hoş. E, ekranda çeşitli temalar kullanabiliyorsunuz. Fakat Volvo da klasikçi bir marka olduğu için açıkçası e, çok değişik tema tasarımlarına gitmemiş. Yani bizim klasik e, göstergeleri pek de bozmadan onları dijital bir şekilde, işte spor olduğunda sanırım daha kırmızı, e, standart olduğunda farklı renklerde gösteren e, bir enteresan e, gösterge panelimiz mevcut. Tabii bu araçla ilgili söyleyecek çok şey var. E, üç yüz altmış derece kamera sistemimiz var değil mi abi? Varmış. Hatta yukarıdan da böyle gösterebilirsek abi, yukarıdan gösterebiliyoruz. Şuradan parka alalım aracımızı. Ee, onun dışında stop da etti değil mi? Start stop devreye girdi. Ayağımızı çekince hemen çalışıyor mu? Çalışmıyor.
Enteresan bir sistemi var. Buradan nereden geri dönüyoruz? Ana ekranımıza basıyoruz. Buradan mesela size göstermeye çalışayım. Ayarlar, My Car, sürücü ekranından burası görünüyor mu bilmiyorum. Temaları görüntüle diyorum. Şu anda mesela normal modda. İşte buradan Glass'a basıyorsunuz. Daha şeffaf bir görünüm elde ediyor. Minimalistik detaylar siliniyor. Performans dediğimizde kırmızı detaylar geliyor. Ve Chrome Rings dediğinde de sanki etrafında krom çerçeveler varmışçasına e, çok keyifli detaylar geliyor. Dediğim gibi çok e, böyle trajik acayip değişimler olmuyor. Çünkü bizim Volvo ve diğer birkaç marka bunlar klasikçiler. Ama tabii e, teknolojinin gerisinde kalmayıp bu temaları da buraya eklemişler. Onun dışında tekrar e, söylemem gerekirse ekranın üzerinde tıpkı iPad gibi fiziksel bir ana buton var. Bu bizi ana ekrana götürüyor. Burada bir takım fiziksel butonlar var. Bu benim en çok hoşuma giden şey volüm düğmesinin mekanik olmasına ben bayılıyorum açıkçası. Çünkü biraz eski moda kaldım. Ben şu direksiyon üzerinden bir şeyler aramak bana zor geliyor. E, arabayı e, incelemeye çalıştım. E, detaylar dediğim gibi çok güzel. İşte ne bileyim buradaki e, güneşliklerde tabii L E D aydınlatmalarla beraber aynalar mevcut. Aracın tüm aydınlatma grubu, içerideki en küçük ampulden farlara, stoplarımıza kadar her şey L E D'lerle sağlanmış. E, demin çok kısa bir sürüş yaptım. Aracın sürüş keyfi çok çok yüksek açıkçası, bunu söylemek zorundayım. Bir spor araba kadar keyifli. Ve bu gövdeye rağmen de bana virajlarda oldukça rigid geldiğinde söylemek zorundayım. Gaz tep- tepkisi zaten iki yüz elli beygirlik bir araç için ve turbonun devreye girdiği anlarda o fırlatma hissi çok yüksek, çok zevkli. Fren dozajlaması da çok başarılı. Tabi bunları söylemek bana düşmez. Bu netice itibariyle üst düzey bir Volvo'nun içindeyiz. Ama yine de şunu söylemek istiyorum. Eğer böyle geniş hacimli bir araca ihtiyacınız varsa ve bütçeniz müsaade ediyorsa bu araç gerçekten çok ciddi bir alternatif. Çok keyifli, alınabilecek en güvenli, sürüş keyfi en yüksek araçlardan biri. Umarım bu kısa videoda hoşunuza gitmiştir. Ee, bu video ile ilgili ya da başka konularla ilgili lütfen beni yorumsuz bırakmayın. Hala abone olmayan varsa da kanala abone olursa bize destek olmuş olur. Teşekkürlerimi sunuyorum. Daha iyi, daha güzel günlerde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Bay bay.